Evet. 39. İstanbul Film Festivali'nin uzun metraj film yarışmasında yarışacak olan sıradaki filmi Ümit Ünal'ın yönetmenliğini yaptığı Aşk Büyüsü vesaire. Film 2019 Antalya En İyi Kadın Oyuncu, Behlül Dağ Jüri Özel Ödülü, SİYAD'da da en iyi film seçildi. Filmin oyuncuları şöyle: Ece Dizdar, Selen Uçer, Ayşenil Şamlıoğlu, Emrah Kolukısa, Uygar Özçelik, Damla Ersan, Murat Toprak, Tonguç Radar ve Şirzat Bilalar rol alıyor. Filmin konusuna gelince hepimiz bir şeylere inanıyoruz. İnandığımız şeylere hayatımızı adıyoruz. Aşk, büyü vesaire. Aşka ve doğa üstüne duydukları inancı sorgulayan iki kadının hikayesi. Eren ve Reyhan 16-17 yaşındayken Büyükada'da bir aşk yaşamışlardır. Eren zengin bir milletvekilinin kızı, Reyhan onun yazlık evindeki bekçinin kızıdır. İlişkileri ortaya çıkınca Eren'in ailesi onları zorla ayırır. 20 yıl sonra Eren Büyükada'ya döner. Film de burada başlar. Reyhan onu adaya getiren şeyin aşk değil bir büyü olduğuna inanır. 20 yıl önce adalı yaşlı bir kadına bir aşk büyüsü yaptırmıştır. Eren büyüye inanmaz ama bir de bir gerçeklik payı varsa diye düşünmekte de durmaz. Bu aşktan vazgeçemeyeceğine göre ne yapıp edip bu büyüyü bozdurması gerekmektedir. İki kadın Büyükada'da eski bir aşkın, eski bir büyünün peşinde tek günlük bir yolculuğa çıkar.
Bir hastalık söz konusuydu. Burada aşk söz konusu. Bence bunun tam tersi. Senaryo geldiğinde yani açıkçası ben Ümit'e zaten çok hayrandım. Çok da çalışmak istiyordum. Ayrıca hikayeyi çok sevdim ben. Okuduğum anda çok sevdim. Ve hemen içinde olmak istedim. Hiç tereddüt etmedim. Yani daha 3-4 sayfasını okuduğumda ben içinde olacağımı biliyordum. Yani tabii ki kolay değil. Böyle bunu şey yapmanın anlamı yok, saklamaya çalışmanın. Şu bir zorluk yani ülkede daha sonra nasıl çalışırım eğer sorun buysa, doğru anlıyorsam soruyu. Fakat hani biz hikaye anlatmayı istedik, seçtik bu mesleği. Bu yüzden seçtik. Ve de bu çok anlatılası bir hikaye.
Ben bir an önce yapmak istiyordum çünkü ve
Hı hı. Orada şeyler, süreçler daha tabii iyice bir karmaşık.
orada biraz daha uzun sürüyor. Bir de
Evet.
yani kendi başımıza yapabileceğimiz bir iş diye düşündük.
Öyle gerçekleşti.
Bir de bir destek çağrısı.
Da çok gençtim zaten. 21 yaşımda ilk senaryom filme çekildi. Teyzem biliyorsunuz. Ondan sonra Atıf Yılmaz, Ertem Eğmez, işte Halit Refiğ, Tunç Başaran, Yeşilçam'ın çok önemli isimleriyle çalıştım. Ve o kültürün içinde doğdum, büyüdüm diyebilirim. Fakat sonradan hani bağımsız sinemaya katıldım. Çünkü Yeşilçam ortadan kalktı. Bildiğimiz Yeşilçam zaten artık yok. Ama Yeşilçam'ın bir melodram geleneği vardı. Bu film de aslında Yeşilçam'ın o hani sevdiğimiz, bildiğimiz, aslında kanımızda olan melodram duygusunun günümüze uyarlanmış bir versiyonu. Modern bir melodram olmadan evvel ben hani filme şey arıyordum, finans arıyordum. Piyasada da çok fazla karşılık bulamamıştım. İşte kriz şudur budur derken. Tayfur dahil değildi. Ben de şeye çıkıp önce YouTube'da bir klip çektik beraber. Sanki filmin fragmanı gibi bir şey çektik ve onunla işte böyle bir film çekeceğiz diye duyuru yaptık her yerde.
Şimdi <laughs>
İşte şeye çıktım, Medyascope'a çıktım hatta Emrah'ın programına, orada duyuru yaptık filan. İşte Fuat Bey'le de öyle tanıştık zaten. Beni öyle arayanlar oldu. Pek çok insan, art direktör, kostümcü, makyajcı, pek çok insan ya biz destek veririz, çalışmak istiyoruz diye yazanlar oldu. Reji asistanı insanlar. Onlara da çok aslında unsuru gibi geliyorlar ve kalıcı bir şey yapmak, güzel kalıcı bir şey yapmak için geliyorlar.
Kalıcı bir şey. Kalıcı.
Hani dizide çok yorulup çok para kazanan insanlar, bütün ekibi kastediyor yani, veya işte 10
İşte. Ama bak mesela Selen'e aslında sormak istiyorum.
İşte. Alanlarından biri. Benim en beni heyecanlandıran bu şey sinema aslında. Ama hem roller açısından hem söylediği şartlar açısından öyle çok olamıyor ya da yani hem heyecanlandırıcı hikaye olamıyor. Ticari işler ayrı, şey ayrı. Yani ben çok bir fark şey yapmıyorum. Roller, zamanlar demiş, sen hatırlıyor musun bilmiyorum.
Olarak.
İşte teyzem TRT 2 yeni açılmıştı. Teyzem oynuyordu. Millet Star Wars seyrederken, Star Wars zamanı, işte 80 küsur yaşım çıkmasın.
<laughs> Ben teyzemi izliyordum. Ve böyle izliyordum. Çok ilgimi çekti. Nasıl herkesin işi, bürosu, ofisi, şantiyesi neyse işte bizim de kulisin, sahnen, bilmem ne.
Doğru.
Ama rol benim için önemli şey, ana şey. Ve sinemanın şeyi başka. Hani benim ikisinin gönül vermek çok ayırmıyorum ama sinemanın yeri başkalığı size anlattığım şu hikayeden çıkıyor zaten.
Evet.
Tiyatroya da aslında kalıcı olmuyor deyip haksızlık yapmayalım. İyi oyunlar, iyi roller, iyi
Tabii tabii.
Unutulmuyor
Dağın bile
oyuncular
tabii.
kalıyor.
insanın aklında kalıyor ve yıllarca anlatılıyor yani.
Tabii. O da doğru.
Kayıtlı değil, elle tutulan bir
Kayıtlı değil o anlamda tabii canım,
Evet.
şey yok ama tabii ki onda da çok kalıcı bir şey var yani.
kalıcı.
Bir iyi oyun başka oyunları yaratıyor.
Evet,
Bir yeni kurulan, atıyorum küçük tiyatro oluştu.
Tabii.
Ondan sonra bir sürü küçük tiyatro oldu.
Doğru.
Yani insanlar bir ya da bir seni izliyor, çok etkileniyor, gidiyor bir şey yapıyor. Tiyatronun da öyle bir şeyi var.
Evet.
tabii. Çoğu yönetmen aslında yani oyunlardan oyuncu seçiyor. Orada ilk defa görüyorsun.
Doğru.
Oyuncuların daha
Etkileniyor. Orası bir böyle döngü birbirini, öyle değil mi?
Hı hı. Hı, besleyen.
İzlediğimiz oyunlardan beslenip bir şeyler yapmaya, bir şeyler seçmeye başladık.
Evet. Evet.
Hani oyuncu tarafından bakarsan da.
Şimdi son.
yani gidip insanlarla doğrudan ilişki kurmak, işte ev tutulacak, onu ayarlamak. Bu filmde 3 tane,
Ev tutmayı bir zorlanmış.
Ya bu yüzden
Orada
4 tane hani ana mekan var. Onları bulmak, o insanları ikna etmek hepsi çok zordu.
evet.
Onları gayet
Şimdi set arkasında çok söz etmek istemiyoruz. Yani yapım kısmı biraz da öncesi ve set arkasında olduğu için şimdi çok oraya girmek istemedim. Aslında ama ekibi kurduğumda mesela daha önceki işlerimde de her zaman gerçekten bu işi seven ve gerçekten ilk işleri aslında. Mesela bizim prodüksiyon amirin ilk işi.
Ha, çok güzel.
Sette işte kostümcünün ilk işi.
Sen o günden sonra aramadın, sormadın. Hayır. Şimdi 20 sene sonra gelip cümleye kaldığın yerden devam edemezsin. Yani arada da 12 sene oldu bizim, hep arada da görüştük. Benim için mentor bir konumu var zaten hikayem itibariyle. Bir frekans tutturman gerekiyor ya filmlerde bir hikaye anlatırken.
O frekansımızı tutuyor diye hissediyorum ben. O aynı şeye gelene kadar böyle aşağı yukarı inip çıksa da bazı şeyler sonunda o frekans tutuyor ve doğru yerde akıyor. Yani arada 12 sene önce de böyle hissetmiştim. Aşk Büyü vesaire de böyle oldu.
İşimdi diyebilirim. Çünkü şimdiye kadar hep dağlarda çekim yaptım.
Ne kadar güzel.
<laughs> Ben ilk defa adada çekim yaptım.
Seyrettik dediler. Dün gece soru cevap sırasında kalkan insanlardan biri de aynı şeyi söyledi. Asıl yapmak istediğim de biraz buydu açıkçası. Filmde evet iki kadının aşkını seyrediyoruz ama konu bu değil. Konu onların arasındaki sınıfsal çelişkiler, neden zorluk yaşamışlar. Zaten bir kadın bir erkek olsalar da benzer zorlukları yaşayacaklardı sınıfsal durumlarından dolayı. Ama iki kadın var, evet bunda büyük bir şey yok, büyütülecek bir şey de yok. Bu konuların böyle ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Belki suçlamalar gelebilir, hani normalleştiriyorsun eşcinsel ilişkiyi diye. Halbuki zaten çok normal bir şey. İnsanlığın başlangıcından beri var ve bundan sonra da olacak. Bütün toplumlarda var. Ortadan kaldırılması da mümkün değil. Bütün insan toplumlarının içinde bazıları bununla barışıp, bu gerçeği kabul edip bununla beraber yaşamayı öğrenmişler. Bu sayede de bir parça daha mutlu olabiliyorlar. Bunu baskılamaya çalışan, ortadan kaldırmaya çalışan, hastalık olarak görüp tedavi ettirmeye çalışan toplumlarda mutsuz oluyor ister istemez. Ben barışılması gerektiğini ve nasıl diyeyim, birlikte huzur içinde <laughs> yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Cinsel suçlar doğuyor, cinsel cinayetler, ırza geçmeler, cinsel suçların çok yoğun olduğu bir toplum burası. Ve bu suçları işleyenlerin çoğu da erkek. Ve bunun önüne geçebilmek için bu toplum her şeyi açık açık konuşmayı öğrenmek zorunda. Yoksa işte bu halde, bu hal. Yani bunun böyle gitmeyeceği, erkekler kadınları, çocukları ve erkekleri öldürüyorlar. Cinsel suçlar <laughs> halinde. Ve bunun böyle gitmemesi, konuşulması lazım. Her şeyin ortaya serilmesi ve açık açık konuşulması lazım. Çocukların daha erken yaşta öğrenmesi lazım. Eğitim alması lazım. Bu konudaki her şeyin insan doğasına ait olduğu ve önüne geçilemeyeceği, baskılandığı zaman daha mutsuz olduğu, yani eşcinsellik diyoruz ama kadın erkek arasındaki her şey de çok baskılanıyor.
Yani onun da açıkça konuşulması lazım. Oradaki ilişkilerin de daha açık konuşulması lazım ki toplum daha sağlıklı bir hayat sürdürebilsin. Yaklaşık bir 6 aylık prova sürecinden sonra çektik. Sürekli iki oyuncuyla provalar yaptık. O provalar bazı sahnelerin kuruluşuna da etki etti aslında. Diyaloglara etki etti. Birlikte oluşturduk. Bazı sahneleri birlikte kurduk. Gerçekten iki oyuncu birbirlerini çok etkileyerek, bensiz de çalıştılar ayrıca, değil mi?
Evet, evet.
Hani birlikte yaptığımız provalar var. Sonra kendi başlarına kaldıklarında da yine provaya devam ettiler ve birbirlerini
Ben seni unutamıyorum. Yani bir çocukluk macerasıydı dedim. Bize yani yapacak bir şey yoktu. Birbirimize güvenmek zorundayız.
yıllardır çok severdim. Fakat orada yaşamaya başladıktan sonra iyice aşık oldum diyebilirim. Çok İstanbul'un hem çok yakınında, İstanbul'un bir parçası ama bir yandan şehirden de çok farklı, kendine özgü kültürü olan ufak bir yer. Filmi baştan itibaren hep Büyükada için yazdım. Orada yaşarken oradaki sokakları, oradaki merdivenler, yokuşlar hep benim yürüyüşlerim sırasında şekillendi hikaye. Başka bir mekan zaten tabii ki başka bir mekan olabilirdi. Ufak bir kasaba olabilirdi. Ama izole bir yer olması şarttı yani. Büyükada'da onun için biçilmiş kaftandı. Bir de oranın işte dediğin gibi yani bir yandan çok zenginler yaşıyor Büyükada'da. Bir yandan çok yoksullar, o zenginlerin evlerinde çalışanlar, bekçiler, bahçıvanlar, işte hizmetçiler, onlar yaşıyor. Onların arasında bir çarpışma olması bana ilginç geldi bu hikayede. Öyle, tamamen adaya göre kurdum diyebilirim bütün senaryoyu.
Geldi geçti dedim. Olmuyor. Ben seni unutamıyorum.
Kızım, ben sana olayımızı çıplak gerçek halinde özetleyeyim mi? Biz iki salak çocuktuk. Biraz hormonlarımız coştu, aşk meşk hayallere daldık. Sonra ne oldu biliyor musun? O hayalleri aldılar, parça pinçik edip...
Koca salonun gerçekten bunun iki kadının aşkı olduğunu unutarak bir aşk hikayesi izledik duygusuyla ayakta alkışlaması benim için çok büyük bir şeydi. Anladım ki Hani korktuğumuz şey bu bir tabudur, insanlar bunu dışlayabilir. Böyle bir şey olmadı. Bütün bir salon, kaç kişi bilmiyorum, 600-700 kişi vardı herhalde.
Piçik edip çöpe attılar.
Büyük bir olumlu tepki gösterdi. Benim için festivalin en büyük ödülü buydu zaten şimdiden. Bunun genel seyirci nezdinde yinelenmesini isterim. Türkiye'de sinemaya gelen insanların da benzer tepki göstereceğini düşünüyorum. O yüzden de hani dağıtımcılar, bu iki kadının arasında aşk hikayesi ticari bir şey değil diye düşünmesinler ve filme olumlu baksınlar isterim. Ama bakalım kader.